Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, küçük bir kasabada, kışın ortasında Miraç adında yalnız bir çocuk yaşardı. Miraç, ailesinin işleri nedeniyle sık sık taşınmak zorunda kalmış ve bu yüzden yeni arkadaşlar edinmekte zorlanmıştı. Bir gün kar yağarken dışarı çıktı ve kendi başına bir kardan adam yapmaya karar verdi. Kardan adamı bitirdiğinde ona sevgiyle baktı ve ona bir şapka, atkı ve düğmeler taktı. Ama yine de yalnız hissetti. Kardan adama, "Arkadaşım olmanı çok isterdim," dedi. Miraç, kardan adama son bir kez baktıktan sonra eve döndü ve penceresinden kardan adama bakarak uykuya daldı. Gece gökyüzünden bir yıldız kaydı ve sihirli bir şekilde kardan adamın üzerine düştü. Kardan adam birden canlandı, gözleri parladı ve çevresine merakla bakındı. Miraç'ın yalnızlığını hisseden kardan adam, pencerenin dışından Miraç'ın odasına baktı ve onu uyurken gördü. Kardan adam, Miraç'ın ne kadar yalnız olduğunu anlamıştı ve ona yardım etmeye karar verdi. Kardan adam, sihirli güçlerini kullanarak Miraç için bir kızak yaptı. Kızak parlak ve büyülüydü, tam bir kış rüyası gibi. Kardan adam, Miraç'ın odasının penceresini hafifçe tıklattı. Miraç gözlerini açtı ve penceresinin önünde kardan adamı görünce şaşkınlıktan küçük bir çığlık attı. Kardan adamın dostça gülümsemesini görünce ona güvendi ve dışarı çıktı. "Merhaba Miraç, ben kardan adam. Seninle eğlenmek istiyorum," dedi kardan adam. Miraç ve kardan adam birlikte kızakla kayarak çok eğlendiler. Yokuşlardan hızla aşağı inerken Miraç'ın kahkahaları geceyi doldurdu. Kardan adam Miraç'ı sürekli güldürmek için komik hareketler yapıyordu. Bir süre sonra donmuş göletin üzerine geldiler ve kardan adam Miraç'a buz pateni yapmayı öğretti. Miraç biraz çekingen olsa da kısa sürede buzun üzerinde dans etmeye başladı. İkisi birlikte göletin üzerinde döndüler, kaydılar ve neşeyle zıpladılar. Kaymaktan yorulduklarında kardan adam ve Miraç kar savaşına başladılar. Kar topları atarak birbirlerini kovaladılar ve kahkahalarla dolu anlar yaşadılar. Daha sonra kardan adam Miraç ile birlikte büyük bir kardan kale inşa etti. Miraç kalenin içindeyken kardan adam ona komik hikayeler anlattı. Miraç kardan adamla geçirdiği bu özel gecenin tadını çıkardı ve artık yalnız hissetmiyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde kardan adam Miraç'ı evine geri getirdi. İkisi pencereden birbirlerine bakarak vedalaştılar. Miraç, kardan adama minnetle baktı ve ona el salladı. "Teşekkür ederim kardan adam.
"Bu geceyi asla unutmayacağım," dedi Miraç. Kardan adam, Miraç'ı mutlu gördüğü için içten bir gülümsemeyle karşılık verdi ve "Her zaman burada olacağım," dedi. Miraç, sabah uyandığında penceresinden dışarı baktı ve kardan adamın eski haline döndüğünü gördü. Hareket etmiyordu ama Miraç geçirdikleri sihirli geceyi asla unutmayacaktı. Artık yalnız değildi çünkü kalbinde kardan adamın dostluğunun sıcaklığını hissediyordu. Miraç, penceresinden kardan adama bakarak "Teşekkürler arkadaşım," dedi ve yeni günün getireceği maceralara hazır olduğunu hissetti.